Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bilgisayar açıldığı zaman açılan gereksiz programlar oluyor. Mesela TeamViewer gibi böyle programlar açılıyor. Onların kapatmasını göstereceğim. Başlat menüsünden çalıştır yazıyoruz. Çalıştır komutunu açıyoruz. Çalıştır komutundan msconfig bu komutu açıyoruz. Size bu şekilde bir ekran geliyor. Bu ekranın ön yükleme, hizmetler, başlangıç, araçlar kısımlarından başlangıç menüsünden görev yöneticisini başlat kısmına giriyorsunuz. Burada istediğiniz programı açıldığı zaman devre dışı bırakabiliyorsunuz. Ben burada tekrar bilgisayar başlatmaması için başlatmıyorum ama burada etkinleştir veya devre dışı bırak. Mesela bu devre dışı bırak dediğimiz anda bunu devre dışı bırakıyor. Bunu devre dışı bırakıyorum. Tamam diyorum. Bu şekilde halledilmiş oluyor.